Kızlar yine spa'ya geldi. Başlasın güzel güzel yüzmeler, masajlar. Hadi bakalım.
Merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldin. Şöyle alsam tamam olur. Benzemiyorlar çünkü.
Evet, benzemiyoruz. Çekeyim burada.
Benzemiyorsunuz. Merhaba. Gülmeyelim mi hiç? Bence gülebiliriz. Değil mi?
Evet, nereye geldik bakalım mı bir?
Gülebiliriz.
Gel biraz keşfe çıkalım, gel. Ben şöyle hoppa. Anne ve Lara artık spa'ya geldi. Bakalım neler varmış. İlk önce arkadaşlar burada fotoğraf çekimi yapacağım. Bu şekilde köşeler hazırlamışlar. Çok güzel olmuş. Ben bayıldım. Bakalım bizim kızlar nasıl poz verecekler. Bakalım her şey çok güzel olacak. Eğleneceğiz değil mi? Şu köşeyi de göstereyim size. Burası da çok güzel olmuş. Bakar mısınız? Çok tatlı. Burada da altı ay çekimi için bir konsept yapmışlar. Gerçekten biz çok beğendik. Tam da böyle altıncı ayımıza özel oldu. Hadi bakalım çekime başlayalım o zaman yavaş yavaş. Benim kızlarıma. Çok güzel poz veriyorsunuz. Alya gülümse. Alya gülümse bebeğim. Evet. Babamız fotoğrafları çekiyor.
Hangisi Arya?
Alya küçük olan.
<laughs> Arya sen niye gülmüyorsun?
Alya. Gülsene kızım. Alya şu anda şok.
Babam. Alya.
Alya.
Alya. Kızım.
Anneciğim.
Balım. Ne oldu babam?
Nereye geldi? Aa, nereye gelmiş kızım?
Merhaba. Hadi lütfen.
Gülsenize. Hadi biraz gülün ya.
Hadi.
Ay güldürmek için var ya <laughs> Lara,
Hadi. Lara gelecek. <laughs>
Alya bu
Lara gülüyor
Lara
ne tip?
ama.
Güneş.
<laughs>
Bu tip ne kızım?
Aynısınız. İyi polis kötü polis mi oynuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Evde de gülücükler saçıyoruz biz.
Ne yapıyorsun sen? Evet, başaracaksın.
Evet, çok güzel.
Hadi bakalım. Evet, güleceksin biliyorum. Evet.
Anneciğim.
Gülebiliyorsun.
Bizim bebekler tam olarak oturmadığı için bakın nasıl çekiyoruz.
Çek elini kızım. Çek elini kızım.
Çekimler nasıl ilerliyor. Lara bak, Lara, Lara, Lara. Lara, Lara.
Lara, Lara.
Bak, Lara. Aa! <laughs> Güzel oldu bebeğim. Evet ama bu çok hareketli bir bebek. Hiç durmuyor yerinde, parmaklarını yiyor. Çekim yapmaya devam ediyoruz. Bütün kenarlarda <laughs> çekim yaptık köşelerde ama ne zorluklarla. Bazılarını çekemedik ama çok güzel fotoğraflarımız var. Onları Instagram'da paylaşacağım. Oradan da bizi takip ederseniz Nazlı Gelin sayfamı oradan da bakabilirsiniz detaylara.
Lara, Lara.
Evet, çekimimiz çok güzel geçti değil mi anneciğim? Çok güzel geçti çekimimiz. Hadi bakalım Lara gel. Gel sen de bakalım buraya. Gel bakalım babası, göster Lara'yı da. Şimdi çekimimizi bitirdik. Şimdi nereye gidiyoruz? Spa zamanı. Hadi bakalım, suyumuz hazırlanıyor. Hemen gidelim bakalım, yüzelim güzel güzel. Evet. Spa için suyumuz hazırlandı. Aa, Lara ve Alya spada. Hadi bakalım, konseptimiz yaz konsepti. Birazdan üstümüzü giyinip yüzmeye giriyoruz. Şimdi Alya ve Lara'yı hazırlıyoruz. Bakalım hazırlanacaklar. O sırada da burada keyif yapıyorlar. Biz hazırız. Hadi bakalım karpuz kızlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım yüzmeye. Yüzmeye hadi. Ve Alya spada. Merhaba. Nereye geldiniz? Nereye geldiniz siz? Heyecanlanma bu kadar. Heyecanlanma bu kadar. Sen? Ne yapıyorsunuz? Güzel mi?
Alo.
Lara.
Canım dışarıdayım ya. Arayayım seni.
Lara. Güzel mi anneciğim?
Heh, heh.
Ay.
Kaça kaç?
Aferin. Alya. Lara. Nasıl orada havalar? Güzel mi? Evet. Ay ne kadar güzel yüzüyorsunuz kızım siz. Aferin size. Aferin size. Aferin. Aa. Evet. Çok güzel eğleniyoruz biz. Çok güzel eğleniyoruz. Çok güzel yüzmeyi öğrendik. Alya ve Lara çok güzel yüzmeyi öğrendi değil mi anneciğim? Annesi bak. Burada ne var? Bu nasıl kuruluyor ya? Bir soralım. Bak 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 bak. Aa! Aa! Oh ne oldu anneciğim? Ay! Ay bak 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 babaya bak. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Çok güzelsin. Gel anneciğim. Yüz. Aferin yüz annem. Yüz bebeğim. Yüz bebeğim. Aferin sana. Aferin. Bak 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 bak. Attım tut. Tut bakalım. Tut bakalım. Tut bakalım. Gel gel gel.
Yüz bebeğim, yüz bebeğim. Ham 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 yap. Aa, aa, aa. Çok güzel yüzüyorlar benim kızlarım. Çok güzel yüzdüler. Keyfimiz bitti şimdi, sıra masajda. Hadi bakalım. Masaj sırası. Babamız ve annemiz bebişlerine masaj yapacak değil mi? Evet arkadaşlar, biz masaja başladık. Anne baba olarak bebişlerimize masajımızı yapıyoruz. Bacaklarından şöyle ayaklarına doğru tek tek parmaklarını şöyle. Değil mi? İyice mayıştık bu arada. Uykumuz da geldi. Sonra öbür bacağa geçeceğiz. Böyle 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 yapacağız. Dur kız. Hı.